YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte alarko kombi bar düşürme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Alarko kombide tahliye vanası bulunur. Cihazın alt kısmında tıpkı doldurum musluğu gibi monteli durumda bulunan tahliye vanasını açarak yüksek olan basıncı düşürebilirsiniz. Yani alarko kombinizde e, suyu e, tahliye etmek istiyorsanız ekranda bahsettiğimiz adımları takip etmeniz gerekiyor. Tahliye vanası olacaktır. Bunu çevirin ve bu şekilde barın e, düşeceğini göreceksiniz. Yani e, tabi buradan e, tahliye olan suyu da herhangi bir yere tabi e, biriktirebilirsiniz. Bir tane kapı olabilir. Bu şekilde bar düşürme işlemini alarko kombide suyu tahliye ederek ve ekranda bahsettiğimiz adımları yaparak gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.